Sabit hacimli kaplarda gaz fazında gerçekleşen ve tepkime sonunda başlangıç sıcaklığına dönülen tepkimelerinden hangilerinin sonucunda kaptaki gaz basıncı azalır? İdeal gaz denkleminden P ve N, R, T bağıntısında sabit hacimli kap, hacim sabit, sıcaklık başlangıç sıcaklığına dönülen sıcaklık sabit, R sabit. Yani mol sayısı ile basınç doğru orantılıdır. Gaz basıncının azalması için gaz mol sayısının azalması gerekir. Girenlerde 3, bir daha 4 mol gaz giriyor, 2 mol gaz çıkıyor. Gaz mol sayısı 4'ten 2'ye azaldığı için basınç azalacaktır. İkincisinde 1 mol gaz, 0,5 daha 1,5 mol gaz girip 1 mol gaz çıkıyor. Gaz mol sayısı 1,5'tan 1'e düştüğü için yine azalacaktır. Üçüncüsünde 1, bir daha 2 mol gaz giriyor, 2 mol gaz çıkıyor. Gaz mol sayısı değişmediği için basınç değişmeyecektir. Doğru cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Şekildeki sistemde M musluğu açılarak X2 ve Y2 gazlarının tam verimle X2Y gazını oluşturması sağlanıyor. Buna göre tepkime sonrası sıcaklık ilk sıcaklığına döndürüldüğünde piston nerede sabitlenir? Kapta X2 ve Y2 gazları tepkime verip X2Y gazını oluşturuyor. Denkleştirilirse 2, 2 olacak şekilde. PV çarpımları mol gibi kullanılır. Yani basınç hacim çarpımı. Başlangıçta X2'den 3 çarpı 1'den 3 mollük gaz var. Burada iç basınç dış basınca eşittir. Y2'nin basıncı da 1 atm'dir. 2 çarpı 1'den 2 mollük gaz vardır. 2 kat sayısında 3 girerse 1 kat sayısında 1,5 girer. 2 kat sayısında 3 oluşur. Son durumda X2 tükenecek. Y2'den 0,5 molluk gaz artacak. X2Y'den de 3 molluk gaz oluşacak. En son, yani son mol sayısı burada 3 artı 0,5'ten 3,5 mollük gaz vardır. P son çarpı V son eşittir N sondur. Burada son basınç bellidir. Kaplardan biri pistonlu ise son basınç dış basınca eşit olacaktır. Yani 1 atm'dir. Son hacim bilinmiyor. V son eşittir N sona 3,5'e. Buradan son hacim 3,5 litredir. Bu 3,5'in 1 litresi buradadır. Sabit hacimli kaptadır. O halde piston kaba 2,5 litre düşer. 2 litre L'dir. 2,5 olduğu için LM arasında bir yere düşer. Doğru cevap D seçeneği olur.
Yukarıdaki sistemde mol sayıları belirtilen gazlar arasında tepkimeleri tam verimle gerçekleştiriliyor. Tepkimelerin ardından sıcaklık başlangıç sıcaklığına getirildiğinde 2 nolu manometrenin kollarındaki cıva seviyesinin değişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada N2 gazı H2 gazı ile tepkime veriyor. 2 mol NH3 gazı oluşuyor. Azottan 1 mol, hidrojenden 3 mol var. 1 mol girdi. 3 katsayısında 3 girdi. 2 oluştu. Son durumda burada 2 mol gaz oluştu. En son 2. Başlangıçta 4 mol. Karbon monoksit oksijen gazı ile tepkimeye giriyor. Karbondioksit. Bundan 2 mol var. Bundan da 2 mol var. 1 bölü 2'de ya da 1'de 2 girerse 1 bölü 2'de 1 girecek. 1 katsayısında da 2 oluşacaktır. Karbon monoksit tükenir. Oksijenden 1 mol artar. Karbondioksitten 2 mol. Son durumda burada 3 mol gaz olur. Son durumda kabın içerisinde 5 mol gaz vardır. 5 mol gaz 4V hacim kaplar. O halde 5 mol gaz 4V hacim kaplarsa burada şu 1 nolu manometrenin olduğu kapta 2 mol gaz kalmıştı. 2 mol gaz ne kadar hacim kaplar? Buradan 8V bölü 5 olur. Yani burası son durumda 8V bölü 5 hacim olacak. O halde burada son basıncı bulursak buranın basıncına eşit olacaktır. Bir nolu kap için P ve NRT yazıyorum ilk durumda. İlk durumda basınç 80'dir. Hacim 2V'dir. NRT mol sayısı ilk durumda 3 bir daha 4'tür. RT. Son durumda bir nolu manometredeki basınç bilinmiyor P. Son hacim burada 8V bölü 5 oldu. Mol sayısı 2 RT. RT'ler gitti, sadeleşir. V'ler sadeleşir. 2'ye böldük, 2'ye böldük, 2. 2'ler sadeleşti. 8'e böl, 8'e böl 10. Buradan P basıncı eşittir 5 çarpı 10'dan 50 santimetre civadır. Buradaki basınç 50 santimetre civa ise buradaki basınç da 50 santimetre civa olacaktır. Dolayısıyla buradaki H yüksekliği toplamda 76, 50, 26 olmalıdır. Yani şu yönde 26 santimetre civa olmalıdır.
O halde ilk önce şöyle eşitlenecek. Buradan 2 alçalacak. Buradan 2 yükselecek. Manometre cıva seviyeleri eşitlenecek. Son durumda 26 olması için burası 13 çıkacak. Burası da 13 inecek. 13, 13, 26 olacak. Yani toplamda 2 santimetre bu şekilde, 13 santimetre de bu şekilde, 15 santimetre B kolunda alçalmalıdır. Doğru cevap C seçeneği olur. Şekildeki sistemde M musluğu açılarak sıcaklığın sabit kalması sağlandığında her iki kaptaki basınç sabit kalmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Musluk açıldığında basınç sabit kalıyor ise mol sayılarında bir değişiklik olmamıştır. Yani V hacimde N mol, V hacimde N mol, musluk açıldığında 2V'de 2N mol gaz olmalıdır. O halde X2 ve Y2 gaz arasında tepkime gerçekleşmemiştir. Doğrudur. Son durumda da 2N mol gaz vardır 2V hacimde. 2 gazlar arasında X2, Y2, 2XY tepkimesi gerçekleşmiştir. Buradan N mol girer, buradan N mol girdi, buradan 2N mol oluştu. Başlangıçta 2N mol gaz vardı. Son durumda da 2N mol gaz oldu. Dolayısıyla gaz mol sayısı değişmediği için gaz basıncı değişmez. Üçüncüsünde ise gazlar arasında X2, 2Y2, 2XY2, X2, 2Y2, 2XY2 tepkimesi gerçekleşmiştir. X2'den N mol, Y2'den de N mol var. 2 katsayısında N girerse 1 katsayısında N bölü 2, 2 katsayısında N oluşur. Y2 tükendi. Buradan N bölü 2 artar. Buradan da N oluşur. Son durumda N, N bölü 2 daha 1,5 N gaz vardır. Başlangıçta 2N mol gaz var. Son durumda 1,5 N gaz mol sayısı azaldığı için basınç azalacaktır. Üçüncü ifade olmaz. Doğru cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Sürtünmesiz pistonlu kapta sabit sıcaklıkta gaz fazında gerçekleşen bir tepkime sonucu zamanla kaptaki gaz öz kütlesi artmaktadır. Buna göre bu tepkimenin denklemi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öz kütle eşittir kütle bölü hacim. Kimyasal reaksiyonlarda kütlenin korunumundan kütle değişmeyecektir. Gaz öz kütlesinin artması için hacmin azalması gerekir ki öz kütle azalsın. Burada hacmin azalması için girenlerin katsayıları toplamı gaz fazında girenlerin katsayıları toplamı ürünlerin katsayıları toplamından küçük olmalı. Dolayısıyla Gaz mol sayısı azaldığı için hacim azalacak. Hacim azaldığı için öz kütle artacak. A seçeneğinde 2, bir daha 3 mol gaz var. 3 mol gaz girip 2 mol gaz çıkmış. Gaz mol sayısı azalmış. Gaz mol sayısı azaldığı için hacim azalır, öz kütle artar. A seçeneği olabilir. B, 1 mol gaz girip 1, bir daha 2 mol gaz çıkmış. Burada gaz mol sayısı artmış. Gaz mol sayısı arttığı için hacim artar, öz kütle azalır. B seçeneği olamaz. C, 2 ve 3. 3, 2 daha 5 mol gaz girmiş, 2 mol gaz çıkmış. Gaz mol sayısı azaldığı için hacim azalır, öz kütle artar. C seçeneği olur. D seçeneğinde 1, bir daha 2 mol gaz girip 1 mol gaz çıkıyor. Gaz mol sayısı azaldığı için hacim azalır, öz kütle artar. D olabilir. E seçeneğinde 1, 3 daha 4 mol gaz girip 2 mol gaz çıkıyor. Gaz mol sayısı azaldığı için hacim azalır, öz kütle artar. E seçeneği de olabilir. Doğru cevap B olur.
Şekildeki sabit hacimli kaptaki 2 mol CO gazına 0,5 mol oksijen gazı eklenerek gazlar arasında tepkimesi tam verimle gerçekleştiriliyor. Tepkime sonunda başlangıç sıcaklığına dönüldüğüne göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar 2 mol CO gazımız var. 0,5 mol ne ekledik? Oksijen gazı ekledik. 2 mole 1 mol olacak şekilde bakın bunlar reaksiyona giriyorlar. Tam verimle reaksiyonun gerçekleşmesi sonucunda oksijenin hepsi biter. Oksijenin 0,5 moline karşılık 1 mol ne harcarız? CO gazı kullanmış oluruz. Peki bunun sonucunda oksijenimiz tükendi. CO'dan 1 mol ne yaptı diyoruz? Arttı. Bu arada sınırlayıcı bileşenimiz oksijen olduğu için harcadığımız oksijene karşılık 1 mol oksijene karşılık 2 mol CO2 elde ediyoruz. Arkadaşlar 0,5 mole karşılık da 1 mol ne elde ederiz? CO2 elde ederiz. Kabımızın içerisinde arkadaşlar 1 mol ne gazımız var? CO gazımız var. 1 mol de CO2 gazımız var. Kaptaki CO2 gazının kısmi basıncı 25'tir demiş. Arkadaşlar şimdi 2 mollük gaz bakın bu kabın içerisinde ne kadar basınç yapıyor? 100 santimetre civa basınç yapıyor. Şimdi hala 2 mol toplam gazımız mı var? Evet, 2 mol gazımız var. O zaman toplam basıncımız yine ne olmalı diyoruz? 100 santimetre civalık bir basınç olmalı.
Peki kısmi basınç neydi? Bir gaz karışımındaki her bir gazın tek başına uyguladığı basınç ve bu gazların molleriyle doğru orantılıydı. Örneğin bir mol P kadar basınç yapıyorsa diğer bir molde ne kadar basınç yapacak? P kadar. Toplam basıncım 2P. Arkadaşlar buradan 100 santimetre civayı 2P'ye eşitlediğimizde biz P'yi ne olarak buluruz? 50 santimetre civa olarak buluruz. Yani arkadaşlar buradaki CO ve CO2 gazlarının basıncı 50'dir. Burası 50 santimetre civa olmalı. Bu bilgimiz yanlıştır. Kaptaki gaz basıncı değişmez. Evet, ne demiştik? İlk baştaki gibi toplam basıncımız halen 100 demiştik. İkinci bilgimiz doğru. Kaptaki CO gazının kısmi basıncını da 50 olarak bulmuştuk. Bu üçüncü bilgimiz de doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla 2 ve 3 bilgilerimiz doğru olduğundan cevabımız D seçeneğidir.
Yukarıdaki sistemde T santigrat derecede M musluğu açılarak gazların tam verimle tepkimesi gerçekleştiriliyor. Tepkime sonunda sistemin sıcaklığı ilk sıcaklığına getirildiğine göre sistemin son basıncı kaç santimetre civadır? T santigrat derecede suyun buhar basıncı 20 mm civadır. Burada hidrojen gazı ile oksijen gazı tepkimeye girip H2O oluşturuyor. Denkleştirilirse 1 bölü 2. Basınç hacim çarpımı mol gibi kullanılır burada. H2'nin basınç hacim çarpımı 40 çarpı 2V'den 80V'dir. Oksijen 20 çarpı 3V'den 60V'dir. Bir katsayısında 80V tepkimeye girerse 1 bölü 2'de 40V girecek. Bir katsayısında da 80V oluşacaktır. Burada hidrojen tükenecek. 20V oksijen artacak. 80V'de su oluşacaktır. Burada suyun buhar basıncını veriyorsa demek ki burası sıvı halde. O yüzden burası son durumda alınmaz. Son durumdaki gaz mol sayısı burasıdır. Buradan P son çarpı V son eşittir N sondur. Son basınç bilinmiyor. Son hacim 2V, 3V daha 5V'dir. 2V artı 3V eşittir 20V'dir. Buradan P son çarpı 5V eşittir 20V. V'ler gitti. P son 20 bölü 5'ten 4 santimetre civadır.
Bir de burada suyun buhar basıncı var. 20 mm civa. Bu da H2O eşittir 20 mm civa eşittir 2 cm civa. Son durumda basınç 4'tü gazların. 2 cm civada suyun buhar basıncı var. O halde P toplam eşittir 4 artı 2'den 6 cm civa olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Yandaki grafik X2 ve Y2 gazlarının sabit basınç ve sıcaklıkta Z gazını oluşturmasına ilişkin hacim zaman değişimini vermektedir. Bu tepkime ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? X2 gazı Y2 gazı ile tepkimeye giriyor, Z maddesini oluşturuyor. Gaz fazındaki hacimler mol sayısı gibi kullanılabilir. Başlangıçta X2'den 2 mol, Y2'den 6 mol var, Z'den yok. Son durumda X2 tükeniyor, Y2'den 3 mol kalmış, Z'den de 2 mol oluşmuş. O halde X'in tamamı tepkimeye girmiş 2 mol, Z'den 3 mol tepkimeye girmiş, Y'den 3 mol tepkimeye girmiş, Z'den de 2 mol oluşmuştur. Buradaki değişen ve oluşanlar maddelerin katsayılarıyla orantılıdır. O halde X'in katsayısı 2, Y'nin katsayısı 3, Z'nin katsayısı da 2'dir. Z maddesi burada girenlerde 2 çarpı 2 4 tane X var. Ürünlerde de 4 olması için X2. 3 çarpı 2 6 tane Y var. O halde 2 çarpı 3 olmalı. X2 Y3'tür Z maddesi. Buna göre tepkime tam verimle gerçekleşmiştir. X2 tükendiği için tam verimle gerçekleşmiştir. Doğrudur. Z gazının formülü X2Y3'tür. Doğrudur. Kaptaki gaz karışımının öz kütlesi artmıştır. Kaptaki gaz karışımında kütle değişmeyecek. Fakat hacim 2, 6 daha 8 litreden 3, 2, 5 litreye düşmüş. Hacim 8'den 5'e düştüğü için D eşittir M bölü V, kütle sabit, hacim azaldığı için öz kütle artmıştır. Doğrudur. Y2'nin kısmi basıncı azalmıştır. Başlangıçta 6 mol Y vardı. Son durumda 3 mol Y. Y'nin mol sayısı azaldığı için kısmi basıncı azalmıştır. Doğrudur. E birim hacimdeki tanecik sayısı artmıştır. 8 mol gaz vardı önceden, sonradan 5 mol gaz var. Birim hacimdeki tanecik sayısı artmamıştır. Doğru cevap E seçeneğidir.
Şekildeki kaplar arasındaki M musluğu açılarak tepkimesi %50 verimle gerçekleştiriliyor. Tepkime sonucunda sıcaklık başlangıç sıcaklığına döndürüldüğüne göre son durumda N2 gazının kısmi basıncı ve toplam gaz basıncı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar musluğu açtığımız, gazları karıştırdığımız sorularda P çarpı V'yi mol sayısı gibi düşünebiliyoruz. N2 artı 3H2 2NH3 tepkimesinde ne kadar N2 gazımız var dediğimiz zaman ne yapıyoruz? 80 çarpı 2V diyoruz. Buradan 160V'lik neyimiz var? N2'miz. Ne kadar H2 gazımız var dediğimizde 90 çarpı 3V diyoruz arkadaşlar. Yani 270V'lik madde var. Şimdi %50 verim ne diye sorulmuş soru bize. Tam verim deseydi bakın bu 270V'nin tamamını tüketirdik. 3'e 1 oranında kullandığımız için N2'den 90V kadar, 3'te 1'i kadar kullanırdık. Ve arkadaşlar ne yapardı? H2 tükenmiş olurdu. Şimdi burada arkadaşlar tepkime tam verimle ne yapmıyor? Gerçekleşmiyor. Tepkime tam verimle gerçekleşmiyor. %50 verimle gerçekleşiyor. O zaman biz şöyle yapacağız. Bu tükenmesi gereken H2'nin %50'sini kullanacağız. Yani 270V değil de 135V harcayacağız bundan. Peki 3'te 1 oranında harcadığım için N2'den ne kadar harcıyorum o zaman? Arkadaşlar 45V harcıyorum. NH3'ten ne kadar oluşuyor? 2 katı olduğundan dolayı N2'nin 2 katı olduğu için 90V oluşuyor diyebilirim. Bunun sonucunda arkadaşlar 160V'nin 45V'sini ne yaptık? Harcadık. Ne kaldı geriye? 115V kaldı. Burada 270'in 135'ini harcadık. 135V kaldı. Arkadaşlar 90V'de NH3'ümüz oluştu. Şimdi ben her bir gazın kısmi basıncını bulmak için P çarpı V'yi N'e eşitleyebilirim. Yani N2'nin basıncıyla N2'nin hacminin çarpımı N2'nin bana neyini vermeli? Molünü vermeli. Bakın musluğu açtığımda bu iki kabın her tarafında N2 gazı olacak. Yani bizim son hacmimiz 2V artı 3V'den 5V. N2'nin basıncını bilmiyoruz arkadaşlar. N2'nin molü ne kadardı? 115'ti arkadaşlar. O zaman buradan N2'nin basıncını bulmaya çalışalım. V'lerimiz ne yaptı? Sadeleşti. 115 bölü nedir diyoruz? 5'tir. Arkadaşlar buradan bulacağımız sonuç 23 Nedir diyoruz? Santimetre civadır. Peki P son çarpı V sonu neye eşitlememiz gerekiyor? P son çarpı V sonu son mol sayısına eşitlememiz gerekiyor. Bakın burada 115V var. Burada 135V var. Ne yapıyor? 250V yapıyor. Bir 90 da buradan geldi. O zaman ne yaptı diyoruz? Toplam 340V yaptı diyoruz arkadaşlar. Yine V sonumuz 5V gençler. Ve P sonu bilmiyoruz. P sonu arıyoruz. P son buradan V'ler sadeleştiğinde ne geliyor? 340 bölü 5 geliyor. P sonu ise 68 santimetre civa olarak hesaplamış oluyoruz. N2 gazının kısmi basıncı 23. Başka bir seçeneğimiz yok. Toplam basıncımız da 68. Cevabımız B seçeneği.
Sabit hacimli bir kapta eşit mol sayılı X2 ve Y2 gazları arasında tepkimesi tam verimle gerçekleştirilip sıcaklık başlangıç sıcaklığına döndürüldüğünde gaz basıncı 1,2 atm olarak ölçülüyor. Bu olayla ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır? X2 gazı, 2 mol Y2 gazı, 2 mol XY2 gazı. Eşit mol sayılı diyor. O halde başlangıçta buna 2N, buna da 2N diyelim. Tepkime tam verimle gerçekleşmiş. 2 kat sayısında 2N girerse 1 kat sayısında N girer. 2 kat sayısında 2N oluşur. Y2 tükenir. X2'den N mol artar. XY2'den de 2N oluşur. Son durumda basınç 1,2 atm, yani N 2N daha 3N eşittir 1,2, N eşittir buradan 0,4'tür. Demek ki başlangıçta X2 0,8 atm, Y2 0,8 atm basınç yapacak. Son durumda X2'nin basıncı 0,4 atm'ye düşecek. XY2'nin basıncı da 2N'den 0,8 atm olacaktır. A seçeneği gaz yoğunluğu zaman sabit hacimli kap olduğundan dolayı yoğunluk eşittir D eşittir M bölü V. Kütle değişmeyecek, hacim sabit, hacim de değişmeyecek. O halde öz kütle de değişmeyecektir, sabit olacaktır. Doğrudur. B seçeneğinde X2'nin kısmi basıncının zaman grafiği. X2 başlangıçta 0,8 atm yapıyor. Son durumda 0,4 atm yapıyor. 0,8'den 0,4'e düşecek. Doğrudur.
C seçeneğinde XY2'nin kısmi basıncı başlangıçta 0, başlangıçta XY2 yok. Son durumda 0,8 olmalı. 0'dan 0,8'e artar. Doğrudur. D seçeneği gaz basıncı zaman grafiği. Başlangıçta gaz basıncı 0,8, 0,8 daha 1,6 atm'dir. Fakat burada 1,8'den başlatmış. Burası 1,6 olmalıdır. D seçeneği yanlış olur. E seçeneği Y2'nin kısmi basıncı 0,8, son durumda 0, 0,8'den 0'a azalmış, doğrudur. Doğru cevap D seçeneği olur. Sabit hacimli bir kapta 3'er mol X2 ve Y2 gazlarının 2T Kelvin sıcaklıkta tam verimli tepkimesi sonucu X2 Y3 gazı oluşuyor. Tepkime sonunda kaptaki sıcaklık T Kelvin olduğuna göre tepkimeden önceki gaz basıncının tepkime sonundaki gaz basıncına oranı kaçtır? X2 ve Y2 gazı tepkimeye girip X2 Y3 oluşuyor. Denkleştirilirse 2, 3, 2 şeklinde tam sayı olacak şekilde denkleştirelim. Başlangıçta X2 3 mol, Y2 de 3 moldür. Tam verimli tepkimeye girmesi bir tanesi tükenecek. 3 kat sayısında 3 mol tepkimeye girerse 2 kat sayısında 2 mol tepkimeye girer. 2 kat sayısında 2 mol oluşur. Son durumda Y tükenecek. 1 mol X2 artacak. 2 mol X2 Y3 oluşacak. Başlangıç mol sayısı 3, 3 daha 6 moldür. Başlangıçtaki sıcaklık 2T Kelvin'dir. Son durumdaki mol sayısı 2, 1 daha 3 moldür. Son durumdaki sıcaklık T Kelvin'dir. O halde ilk durumdaki PVNRT yazılıp ikinci durumdaki PVNRT yazılıp birbirine oranlanır. İlk durumdaki basınç P1, hacim V, ilk durumdaki mol sayısı 6, R 2T bölü son durumdaki basınç P2, hacim V değişmedi. Sabit hacimli olduğu için son durumdaki mol sayısı 3 çarpı R, son durumda sıcaklık T. R, T'ler sabit gitti. V'ler gitti. 3'e bölünür, 3'e bölünür 2. Buradan P1 bölü P2 2 çarpı 2'den 4'tür. İlk basıncın son basıncı oranı 4'tür. Doğru cevap A seçeneği olur.